Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesabıma geldim.
You got pwned by a pirate.
Benim bir hesabım var. 500 kupalık bir var. Şu koltuğu 389 kupaya.
Watch out, here I come.
Onu bugün 500 kupaya kadar kasıyoruz. Burada Brawl Pass'imi göstereyim size. Hep yarısı bitirdi. Brawl Pass'im daha yok. Hiç hayatım daha olmadı. Bir gün inşallah olur. 70'teki rozet paketi falan var. Önceki sezondan da önceki sezonu full bitirmiştim. Burada göstereyim. Eşles şeyi. Şu anki sezonda da bitireceğim Brawl Pass'i. Evet, hemen maçımıza oynayalım. Bu arada arkadaşlar yarın akşam Nona Live'da 8'de canlı yayınımız olacak.
Brawn and beauty.
Katılmayı unutmayın. Çok güzel olacak. Canlı yayınımızda da kupa kasacağız. Saat 8'de Nona Live'da.
Selfie time.
Hop arkadaşlar şunu aldım. Almasam bile önemli değil de. Hop şunu alırım. Bul. Burada en önemli şey birinci olmak. Artı mı alıyorsun? Hayır. Artılı olsa kıyamaya da önem veririm.
Number one.
Ama buna çok önem vermeyi düşünmüyorum ya. Dibime girerse çok kötü vurur. Vurma lan.
Too pretty.
Vurma lan. Vurma ya. Bir Allah.
Brawn and beauty.
Evet. Şimdi bu 420'de 18 rütbe olacak.
Oh, that gotta hurt.
Beautiful.
Bayağı rütbe olacak. Bir 19'da da 480'de olacak herhalde. Bir de 500'de olacak gibi 20 rütbe.
Time for trouble.
Ben arkadaşlar bir kutu kasalım. Hiç kimseye bulaşmıyorum. Defolun gidin şuradan. Ben kimseye bulaşmadan kutu kasıyorum. Mesela El Primo geliyor. Bana bulaşıyor. Defol git lan. Yıkarım seni, yakar. Anladın? El Primo git şuradan. Git işine. Tamam. Frank var. Frank var. Frank var. Tamam. Frank. Frank var. Frank var.
This is too easy.
Edgar. Edgar. Edgar'ı alabilirsem güzel olur. Ama almayacağım. Git başımdan. Edgar'ı yerim bak sen. Ultin yoksa yedim de. Ha, Primo gidiyor şu arkasından. Edgar'ın canını kurtardım ben. Senin bak. El Primo'yu kendi üstüme çekeceğim şimdi. Gelme lan. Git lan. Hoş. Hoş lan.
This is too easy.
Hoş.
Have mercy.
Tamam, aldım yine de. 399 kupayız.
Watch out, here I come.
Level'ıma bir bakayım. 47 level'ım. Güzel. En yüksek kupam 54 5424. Geçilen son boş savaş seviyesi zor. Geçilen en büyük robot işgal seviyesi 3'e 3 zafer 592, tek zafer 56, çift zafer 114. Başlayayım. Evet, devam ediyoruz. Güzel bir şey.
Time for trouble.
Yine hatırlatma yapayım. Nola Life'da 8'de canlı yayındayım. Gelirsiniz umarım. Gelirseniz beni mutlu edersiniz. Bence gelin. Yine kupa kasacağız bugün de. Bunu koltuğu 500'e kasacağım bu videoda. O videomuzda da şey yapacağım. Bir başka bir hesapta. Mesela Buzz var. Yani bende Buzz var. O 350 kupalarda bir şey. Nona Live'da canlı yayında da onu 500'e katacağız. First. Şuradan alırım.
No way!
Boyunun ölçüsünü. Alırım bak. Boyunun ölçüsünü. Git bana bulaşma. Şeli.
Yeah, I'm too pretty.
Her şeyi bir git. Artı 5 alacaksam. Bir maç kazanın.
Watch out, here I come.
Evet. Biraz kutu kasacağım abi ben.
Time for trouble.
Herkes geliyor. Kutu kastırmıyor. Ben de 10 yük 10 yük olalım. Ortada kesin net biri var. Ha yok. Hepsini bir anda vurayım da hepsini alsın. Kesin bırakmayacaklar. Bıraktılar lan.
Kal yemin. Kal. Tamam. Kal gidebilirsin. Sen de var. Sen de. Sen de. Aha Brock.
Cheater!
Brock defol.
Time for trouble.
Brock. Allah cezanı senin Brock ben. Brock sen beni vuramam.
Not the face! Bullet storm!
Yedim onu. Altın. Allah senin cezanı vermiyor. Tamam. Bir maç kazanırsam 18 rütbe oluyorum.
Watch out, here I come. Nice headshot.
480'de de 19 rütbe oluyorum. 5'te de herhalde o 20 rütbe oluyorum.
Brawn and beauty.
Hop Brock. Brock selam aleyküm. Brock selam aleyküm. Evet. Allah bunun şeyi değil mi la bu? Onun atıcı köpek balığı gibi bir şey değil mi? Ayva yerik. Büyük atacı böyle. Ama öldün reis. Artık sen öldün.
Nice headshot.
GG bro. 400 vuruyor. Aha, şurada bir El Primo var. Ama ben gideceğim. Sen o Morty seni yiyecek orada. En sonunda ben de şunu alıp kaçacağım. El Primo git, El Primo git. Ya El Primo bir git işine bir git ya.
Watch out, here I come.
İşin yok mu bana? Bana niye bulaşıyorsunuz siz ya?
Watch out, here I come.
Ya bir yürüyün gidin de. Bir 420 yapamadım ya. Ama inat yaptım ben.
Watch out, here I come.
Bu maçı alacağım. Kutu kastırmıyorlar ki. Kassam alırım da maçı. Öbür maçta ikinci oldum ama bu maçı net alacağım. Edgar benden uzaklaş. Evet, onun şeyini ben alırım. Ha ha. Steak. He he ne oldu? Beni alman zor. Ben onlar gibi bot değilim ama iyi vurdum.
Benim sal. Dynamike git. Dynamike şuradan be ya. Lan. Allah cezanı. Abi ben niye hep dördüncü falan oluyorum ya? Ha, 250 gelmiş.
Watch out, here I come.
Ay.
Watch out, here I come.
Hemen
Ow!
gel buraya Jesse. Korkma. Jesse korkma. Jesse.
No way!
Jesse. Korktum ben, korktum ha. Ha Frank kafama vurdu.
I want my mommy!
Bir atışla. Abi salın ya. Abi bırakın ben 18 rütbe olayım da. Tamam. Bu el arkadaşlar yük toplayacağım bayağı bir. Ama her yerden karşıma çıkıyorlar ya.
Brawn and beauty.
Tamam. Orada ne var? Byron var. Ben şu gider kutuyu alırım. Byron'ı alabilirim aslında da öyle bir güce sahibim. Ama Byron da bir tane vurmaması gerekiyor. Byron. Selamünaleyküm. Byron selamünaleyküm abisi. Vurmayaydım da iyiydi la. Onu yeme. Gel. Arkadaşlar bazı Poco'lar iyi oynayabiliyor. Poco'ya dikkat etmeniz lazım ama bu tam bir botmuş.
Sorry, noob.
Ama çalıda şansa bala Poco'yu adını verdim. Şansa bala Poco geldi lan. Abi gel. Ananı.
Check out my gun. I want my mommy!
Ya abi git, abi git ya. Bir kazanamam ya. Yük toplayacağım. Toplatmıyorsunuz ya.
Watch out, here I come.
Dırıl mırıl saldırıyor ya. Oo. Yeter ya. Ya Daryl sen de bir bas git işine. Benimle uğraşma. Ay ağzını. Al lan. Al. Mahsus ultimi kullandım lan.
This is too easy.
Yeter.
Selfie time.
Lu selamünaleyküm. Colt gel. Colt vs Colt ama ben yeneceğim için sıkıntı yok.
Not the
O bir yük çünkü ben 3 yüküm. Yukum. İyi. Lu'yu alabilme şansım azıcık var.
Bullet storm!
Tam ataydım. Var ya. Çok iyi tutardı da. Ya bir git Lu ya.
No way!
Tamam Lu abi git abi, Lu abi. Abi Allah belanı.
Too pretty!
Of abi ben kim ben bu ya. Ben kimseye bulaşmak istemiyorum. Gideceğim yük toplayacağım, tamam mı? Sonra bir tane El Primo gelecek. Ulti dolduracak, öldürecek. El Primo, Edgar, Rosa ultiyi doldurduğunda bitiyor.
Too pretty for pain!
Abi Leon var lan rakipte, Leon ya. Şuna takımda. Şöyle aldım. Komando kedi Galermini aldı. Şurada kesin Leon var. Yokmuş. Tamam. Leon çünkü her yerden çıkabiliyor. Görünmez ya burada. Leon git. Bana bulaşma Leon.
That's gotta
Aha Grom. Grom kaç yüksün?
Cheater!
0.
Have mercy!
Abi o ulti atmaya da aldıydım Grom'u da. Arkadaşlar Colt Grom'u alabiliyor da. Colt Grom'u alabiliyor normalde ama ultisi olmayaydı alırdım.
Time for trouble.
Hep de ben burada doğuyorum ya. Lan şimdi gelme benim başıma. Bak Persiman adam adama gitti ya. Lan. Selam abi. Abi selam. Abi selam. Abi. Abi selam. Abi selamun aleyküm. Yürü git.
Oh, too pretty!
Of saat 8. oldum ya. Yeter abi bak yeter. Tamam. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bakın görün. Güzel bir yerde doğayım da.
Watch out, here I come!
Ben izin verecek mi ki bana? Aha AFK. AFK. AFK kaldı da.
That hurt!
Aha. Aha Bel. Bel. Bel git. Bel git. Ben sana bulaşmıyorum. Tamam git.
Not the face!
Git. Bel git bak. Bel git. Şurada. Görmezler tamam. Tamam. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar tamam. Oradan ben onu Bel.
Not the face!
Bel bir tane vuruş. Bella bir vuruş da Bella. Bella.
Lütfen. Ya bir yürü git. Oh be. 18 rütbe oldum.
Too pretty for pain.
Abi ben 18 rütbe sevinirse.
Nice headshot.
Arkadaşlar bugün ne yapalım biliyor musunuz? Biz birazcık el atalım. Biraz maç oynayalım yani. 6 seviyelere yükselteceğim. Ama 10.000'i istiyorum. Sadece 10.000'im kalsın. Tamam. 10.000 kalsın ya.
Try to keep up.
Bir daha yükseltelim. Tamam.
Energy!
10.000'e şu gümüş kostümleri var ya. Arkadaşlar onlardan almam lazım ama 9.000 oluyor, tamam.
Kaboom!
Şu daha bir seviye mi? Yükseltirim biraz tamam. Bir de yükseltelim. 75 daha yükseltelim. Başka yükseltemem. Şimdi Dynamike mi alayım? Ne oynayalım arkadaşlar? 9 seviyeye basabilirim. Ama istemiyorum. Lan 9998 ya. Ama olsun arkadaşlar, ben hallederim. 29'a Uğur Böceği B var. Elmaslar kalmıyor zaten. Kulübümü göstereyim. Kulüpte çok bir şey yok. Bu kulüpten çıkayım. Arkadaşlar benim bir kulübüm vardı Pikachu diye. Ona gireceğim. Pikachu diye bir kulüp vardı. Bu. Aynen bu arkadaşlar. 10.000 kupamı 100.000 kupaydı. Hoptan diye girdim. 10'uncuyum. Güzel. Evet arkadaşlar şimdi ne yapalım? Birazcık Beli mi?
My fizzle is ready to sizzle.
Beli yapmayayım. Boyla da oynayamam. Jesse. Jesse.
We can do this!
Jesse ile birazcık tek hesaplaşma atayım. Bir el tek hesaplaşma atayım. Sonra bir ile atacağım. Sonra en zor olan şey de zaten en çok kupalı olan karakterim Bea.
Build and brawl!
O da 500 kupa zaten. Öyle bir kastım ki öleyim ben. Öldür beni, tamam. Eksi 10 yedik, bir şey olmaz. Eksi 10 değil. Eksi 10. En çok kupalı karakterime geliyorum.
Build and brawl!
B'yi alıyorum arkadaşlar bakın.
Be free!
500 kupa.
Specimens to discover!
Yani en zorlarından en çok kupalı B ama en zor. Dikkatli oynamam lazım. Jesse bile beni alabilir.
Be cool!
Jesse bile dedim. Jesse bile dedim. Çünkü o bile zor. Baksanıza ne biçim vuruyor.
Aha vurdum. Aha.
I never forget.
Bakın dedim ben arkadaşlar. Eksi 10 vurdum. 494 oldu. İstiyorsam arkadaşlar 300'e düşeyim, o rütbe kalıyor, o bana yeter. O rütbe kaldığı için bana yetiyor.
Let's go explore.
Aha Amber var. Ses geldi. Amber'ın o alev sesi geldi arkadaşlar. Videoda Amber çıkarmayı çok istiyorum ha. Amber yürü git. Yürü git. Höst lan. Höst. Baz falan var. Baz. Baz'a güzel bir vuruş. Atamadım ama Baz da beni öldürdü. Şimdi kaç alıyorum buradan? Artı 5 aldım, tamam.
So many specimens to discover.
Şimdi ne yapalım? Ya basayım ya. Zaten hallederiz. Arkadaşlarım. Bunu bu nasıl koydu? En fazla mücadele zaferi. Yani arkadaşlar ben bekarları kazandım. Grom'u kazandım. Kazandım. Bir tane daha mı ne kazandıydım da. Atını hatırlayamıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ya Noah Life'da yarın 8'de canlı yayındayız. Görüşmek üzere. Bay bay.